Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Şu niyetli bir okuma yapacağım. Tam bitti derken, yani umudunuzu kestiğiniz durum ya da durumlarla ilgili, sonlanacağını, biteceğini düşündüğünüz durum ya da durumlarla ilgili sizi hangi enerjiler bekliyor? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili boğa burçları. Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kılıç dörtlüsü, dünya kartı, değnek dokuzlusu, tılsım yedilisi ve tılsım dörtlüsü. Şimdi sevgili boğa burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Burada dörtlü vadelerden bu yana beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir gelişme var. Ve bu bekleyiş sizi biraz karamsarlığa itmiş olabilir. Yani bir taraftan emek vermişsiniz, sonuç bekliyorsunuz ama bu sürecin uzaması, bu bekleyiş sizi bir karamsarlık enerjisine götürmüş. Ve dünya kartıyla beraber bu daha çok bir evrak, bir yurt dışı bağlantılı niyetinizin gerçekleşmesi, bununla ilgili beklediğiniz bir sonuç olabilir, bir evrak olabilir. Şimdi burada her ne kadar buna dair umudunuzu bitirme noktasına gelmiş olsanız da beklediğiniz haber sonunda geliyor. 21 günlük süreç içerisinde, bakın bunu illaki 21. gün demiyorum. 21 günlük süreç içerisinde beklediğiniz, umudunu kestiğiniz bir durumla ilgili bir gerçekleşme enerjisi var. Bir kart daha çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Evet, güçleneceksiniz sevgili boğa burçları. Bakın burada bir gidiş enerjisi var. Güçlenerek gideceksiniz. Ve kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına varacaksınız. Çünkü burada tılsım dörtlüsü diyor ki evet çabalamışsınız, emek vermişsiniz, sonuç bekliyorsunuz ama bir şeyleri yaparken tereddüt etmişsiniz. Olacak mı, olmayacak mı, yapabildim mi, yapamadım mı? Yani kendinizden pek de emin olamayan bir süreçte bir şeyler ilerlemiş. Ve aynı zamanda burada bir gidiş enerjisi var. Güçlenerek gideceksiniz ve güç kartı diyor ki Bugün yani 21 gün uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. 21 günlük süreç içerisinde alacağınız bu sonuç, gelecek olan bu eve, akabinde gideceğiniz, bu yapacağınız bu yolculuk, yapacağınız bu başlangıç size zirveyi de getirecek. Ve siz bu durumun zirvesini daha çok Ağustos ayı baskın olmakla beraber Ağustos ayına kadar yaşayacaksınız arkadaşlar. Eğitim, kariyer, iş hayatınızla ilgili güçleneceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Yıldız kartı, kılıç sekizlisi, kupa ikilisi, adalet kartı, tılsım kralı ve denge kartı. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Burada büyük arkana kartı çok baskın bir şekilde geldi. Büyük arkana kartları şunu ifade eder. Hayatınızda yaşayacağınız gelişmeler, atacağınız adımlar, özellikle alacağınız kararlar hayatınızda uzun süreli etki edecek, köklü değişimler getirecek kararlar ve adımlar olacak. Şimdi burada yapacağınız bir sözleşme, bir anlaşma enerjisi var. Ve bu size çok güzel kazançlar getirecek. Özellikle de terazi ve kova etkili, bir de akrep, yengeç, balık etkili bir kişiyle yapacağınız bir anlaşma, bir sözleşme size büyük bir kazanç kapısının da habercisi olacak. İçsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Şimdi burada arkadaşlar Tılsım Kralı diyor ki bir şeyler artık hayatınızda sağlamlaşacak. Kuruntu yaptınız, vesvese yaptınız, durum ya da durumlar her neyse bunlar su misali akıp gidecek. Kendinizi kısa bir döngü içerisinde hissediyorsunuz. Bir şeyler çıkmaza girmiş gibi hissediyorsunuz ama burada yaşayacağınız gelişmelerle beraber o kuruntularınız, vesveseleriniz, korkularınız, endişeleriniz su misali akıp gidecek ve içsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz bir döneme de gireceksiniz. Özellikle de şimdi burada arkadaşlar sahip olma enerjisi çok baskın bir şekilde çıktı. Bu şunu ifade eder. Gelir kaynaklarınız, yatırımlarınız, sahip olduğunuz maddi manevi her şey, değer duygunuz, değer yargılarınız, öz değer duygunuz. Şimdi burada bir şeylerin hayatınızda kesinleşmesi, sağlamlaşması enerjisi var ve kendinize dair de büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi yaşayacaksınız. Bir şeyleri sorgulamaya başlıyorsunuz. Bir kısmınız için toksik bir ilişkiye dair yapacağınız bir sorgulama. Bir kısmınız için ise sizi hak etmeyen kişi ya da kişilere karşı gösterdiğiniz dostluk veya bir evlilik, toksik bir evlilik. Şimdi kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Burada bir şeyleri artık sorgulamaya başlayacaksınız.
Değnek yedilisi, kupa onlusu ve tılsım üçlüsü. Şimdi arkadaşlar burada bir niyetiniz var. Onu gerçekleştirmek istiyorsunuz ve daha çok ailenize dair bir direnç enerjisi gösteriyor olabilirsiniz. Bu niyet ve isteğinize dair. Yani kendi işinizi kurmak istiyor olabilirsiniz. Alanınızı değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Bir proje ortaya koymak istiyor olabilirsiniz. Ama bu fikriniz ve niyetinizle ilgili 7 günlük süreçten bu yana belki de 7 haftadır arkadaşlar. Ailenize karşı bir anlatma, direnme enerjisi içerisindesiniz. Bu niyetinizle ilgili artık 8 günlük süreç içerisinde harekete geçme, fikirleri toprağa dökme enerjisine geçeceksiniz. Yani artık soyutlar somuta dönüşecek. Niyet ve isteğinizle ilgili adımlar atacağınız bir süreç sizi bekliyor. İletişim trafiğiniz çok yoğun olacak arkadaşlar. Zaman zaman vesveselere kapılabilirsiniz, korkulara kapılabilirsiniz. Yeni başlangıçlar sizi korkutabilir. Fark etmiyor. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin. Yeni başlangıçlar sizi korkutuyor olabilir ki siz bir boğa burcusunuz. Güven duygusu sizin için çok önemlidir. Konfor alanı sizin için çok önemlidir. Kolay kolay risk almak istemezsiniz. Ama kartlarımız diyor ki artık bir şeylerin de değişmesi gerekiyor. Yani burada değişim var arkadaşlar. Bakın değnek onlusu ve kupa kralı. Duygusal olarak kendinizi zaman zaman ifade etmekte zorlanıyor olabilirsiniz. İstek ve niyetlerinizi anlatmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Çok fazla sorumluluğunuz var. Gereğinden fazla sorumluluk alıyorsunuz. Gereğinden fazla omuzlarınıza yük bindiriyorsunuz. Artık burada yani az önce de belirttiğim gibi bir şeyler sizde değişmeye başlayacak ki kartlarımız diyor ki değişmesi de gerekiyor. Son iki kart daha çekmek istiyorum. <clears throat> Ay kartı ve kader çarkı. Yani çok güzel geldi arkadaşlar. Özellikle de duygusal olarak değişimler, dönüşümler yaşayacağınız, tabularınızdan özgürleşeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Bir diğer enerjisi özellikle de akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız bir mesaj, bir adım var. Her ne kadar bu mesaja ya da adıma karşı bir ikilem içerisinde kalacak olsanız da atılacak olan bu adıma çok sevineceksiniz. Bu eski bir partnerden alacağınız dönüş olabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.